Arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünden sonra bol bol daha beraber olacağız. Sürekli videolar çekeceğim artık. Bugün bu videoyu çekmemin amacı aslında sizin sorularınızı dinlemek, sizin şikayetlerinizi dinlemek. Ee, mesela bazı arkadaşlarımızın kilo alma sorunu var. Bazı arkadaşlarımız e, çok şişman, kilo vermek istiyor. Bu şekilde çok fazla sorusu olan arkadaşlarımız var. Ben bugün e, bu videoyu çekiyorum. YouTube'a yeni başladığımı hepinize bildirmek için. Ve daha sonrasında e, yorumlarınızı okuyacağım. Yorumlarda ne şikayetiniz var, neler bilmek istiyorsunuz. E, hani kilo almanın daha hızlı taktikleri nelerdir, kilo vermenin hızlı taktikleri nelerdir, hangi diyet listeleri uygulanır. YouTube'a başlamamın asıl bir sebebi de şu. Bazı YouTuber'lar var. Kendisi göbekli. Hayatı boyunca kendisine uygulamadığı şeyleri insanlara sunuyor. Hani yok e, şunu ye, şunu yeme, bunu yap, bunu yapma. Hani daha kendine uygulayamadığı şeyi sadece kitaptan, oradan buradan, işte Body Forum'dan falan okuduğu bilgileri burada açıp kamera karşısında e, yeni başlayan arkadaşlarımıza iletiyor. Arkadaşlar ben öncelikle kendimi size tanıtayım. Ben şu anda yirmi dört yaşındayım. iki bin on birde spora başladım ve yaklaşık dokuz yıldır spor yapıyorum. E, aktif bir şekilde. Benim daha önceden YouTube'da kanalım vardı ve e, YouTube videoları çekiyordum. Bundan dört yıl öncesine kadar, hatta şöyle diyeyim size, fitness yazdığınız zaman ilk benim videolarım çıkardı. E, bu yani e, tanıyanlar ancak zaten onlar bilir. Benim transformation videom vardı. iki yıllık vücut geliştirme diye. O video yaklaşık e, iki buçuk üç milyon izlenmişti. Ve bir sene içerisinde iki buçuk üç milyon izlenme almıştı. O video trend listesindeydi. Hani fitness yazdığınız zaman ilk sırada çıkardı. Ondan sonra çok büyük bir kitlem oldu. Ama ben YouTube'a devam etmedim. Hani e, çok fazla ilgi alanım değildi. Çünkü ben real, hani her şeyi gerçek hayatta yaşıyordum. Aslında o videoyu çekmemin nedeni YouTuber olmak değildi. Tamamen kendim o videoyu çektim ve attım YouTube'a. Dedim ki beş sene sonra dedim izlerim, bakarım kendim ne yapmışım. Hani o videonun izlenmesi için atmamıştım ama o düşünceyle attığım için aslında belki de o video çok fazla izlendi. Çünkü çok kendim e, emek vererek yapmıştım. iki yıl boyunca düşünsenize, bütün videoları topla topla topla, ondan sonra biriktir, en son bir video yap ve işte benim başarım de böyle insanlara sun ve insanların hepsi de çok takdir etmişti. E, yeni başlayanlara motivasyon sebebi olmuştu. Hatta şu an YouTube'da görüyorum hala video çekenler şey der. E, Azat abi sayesinde spora başladım, işte e, bana sporu sevdiren adam. Bunlar gerçekten benim için gurur, gururumu okşatıyor.
Şu anda e, sizinle şu şekilde e, bunu paylaşmak istiyorum. Artık yeni videolar çekeceğim ve doğru bilgiler. Hani kulaktan doğma veya da e, oradan buradan Body Forum'dan işte onun bunun okuduğu yazdığı şeylerle değil. Gerçekten hayatım boyunca hep kendim yaptığım, diyetimi de kendim yaptığım, kilo almak için de kendim yaptığım programları size vereceğim ve kendim denediğim, kendim yaptığım aslında doğru bir cümle değil. Bak, herkes kendi yaptığını önerir. Ee, ben kendim yaptığım dediğim konu şu. Ee, kendim deneyerek yaptığım şeyler. Hani bu kilo aldırır, bu kilo aldırmaz. Herkesin vücut yapısı farklıdır. Ve ben bunu herkese uygulayarak, yani giriş, gelişme, sonuç, hepsini takip ederek yaptım. Şimdi konuyu nereye bağlayacağız? Şu şekilde. Sizin bu videonun altına e, yorum yapmanızı ve ne istediğiniz, hani e, ne en çok neye talep var, en çok neyi öğrenmek istiyorsunuz? Hani her şey olabilir. Steroid kullanma konusu olsun, e, işte supplementlerle ilgili olsun. Onun dışında işte kilo alma, kilo verme, e, hızlı kilo alma, hızlı kilo verme, bunu önermiyorum ama bunun da çözümü var. Her şeyin çözümü var. Ben kendim şu anda e, fizik olarak hani soranlar <laughs> olacaktır elbet yorumlarda falan. bir doksan boyunda, doksan beş kiloyum. E, form durumumu da sizinle antrenman falan yaparken paylaşacağım. Evde antrenman nasıl yapılır onları da paylaşacağım. Hepsini paylaşacağım. Bu ilk videom. Sizden istediğim biraz destek olmanız, abone olmanız, e, yorumlarınız benim için önemli. Şunu öncelikle söyleyeyim. Ben buraya para kazanmak için veya da işte bilmem çok ünlenmek için değil. Gerçekten YouTube'da bu işi doğru düzgün yapan insan olmadığı için giriyorum. Birkaç kişi var. Onları ben de takip ediyorum. Güzel. Ee, ama onlar da biraz hani ünlenince şey oluyor ya, bozuyorlar ya, farklı farklı şeylere gitti. Ben kendim için hani e, bu sporun içinden gelip büyüyerek kendim yaptığım, deneyimlediğim her şeyi size aktarmak istiyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı unutmayın ve de abone olmayı unutmayın. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.